Bakalım bir fotoğraf karesi. Değerli müşterilerimiz, ürünleri uygun fiyat politikamıza uyulmaması sebebiyle satıştan kaldırılmamıştır.
Ya bir markanın ismini verelim. Ben kapatmaya Ülker ürünleri diye yazmıştı yani. Evet yani.
Satıştan kaldırılmış hocam.
Şimdi bir
Uygun fiyat politika.
market, evet. Bir market bir başka şeye diyor ki sen zam yapıyorsun, aşırı zam yapıyorsun diye ismini yazmıştı zaten sosyal medyada çok da kullanılıyor.
Hı hı.
Diyor ki sen uygun satış yapmıyorsun, sana ambargo uyguluyorum, ben tebrik ediyorum.
Evet.
Helal olsun diyorum. Biz şey bir toplum olabilsek birbirini tutan ve aynı sistematik çevresinde kenetlenip ve mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan dese ki ya biz o kadar politize olmuşuz ki birbirimizden ayrılmışız ki dese ki kardeşim öyle midir? Siz bize karşı savaş mı açıyorsunuz? Arkasından gidersen dese ki ey halkım 5 gün yumurta almayın.
Evet.
5 gün sadece. Ne olur?
Yumurta düşer.
Çöp olur değil mi yumurta? 3 gün et almayın. 2 gün ya 2 gün 3 gün et almayın dediğiniz an yerle bir olur. Bakın bu adamlar böyle bizi sömürüyor. Gidiyoruz diyoruz işte tavuk eti 25 lira olmuş. Lan bu tavuk lan. Tavuk bu. Ya pompayla şişirdiğiniz şey bu. Yani 25 günde yetiştirdiğiniz.
Hı hı.
Yani et değil bir şey değil. Ama 25 lira. Neden? Çünkü dışarıya satıyoruz. Ya da Cumhurbaşkanı hani vatandaş yapamadı. Ya 10 gün şu kapıları kapatın. Büyük sermayeyi bu kadar şişirmek zorunda mıyız? Yani sermaye sahiplerinin iktidarı mıdır bu? 10 gün izin vermeyin. Bakın nasıl fiyatlar aşağı iniyor. Sadece 10 gün. Biz şu an Rusya'ya satış yapamıyoruz. İran'a mesela tavuk fiyatları İran'da. İran'a satış yapıyoruz. İran'a satamıyoruz. Satmayacağız 10 gün. Yumurtayı 10 gün satmıyoruz. Unu 10 gün satmıyoruz. Ne olur biliyor musunuz? Bundan 8 yıl önceki fiyatlara her şey geri çekilir. Ama açmışsınız bütün kapıları. Biz de hani şurada kendimize de batıralım. Biz de inanılmaz bir refah düşkünü insanlara dönüştük.
Hı hı.
Şu an artık refah düşkünlüğü yok. Bakın burada haksızlık yapmayalım. Artık refah düşkünlüğü yok. İnsanlar artık yumurta alamıyor.
Hı hı.
Yani biz refah düşkünüydük. Şu an sadece düşkün kaldı.
Düşkün.
<laughs> Refah gitti.
<laughs>
Düşkün kaldı. Burada ben şuraya gelecek olursak destekliyorum. Güzeldir ama biz bireyler olarak bir şeyler yapabilmeliyiz. STK'larımız, bir şekilde siyasetçilerimiz toplumu kanalize edip sosyal medya üzerinden yani biz bu fiyatlarla savaşabiliriz ama itaat ederek yani nedir? STK'lar bir araya gelip diyecek ki kardeşim tavuk almıyoruz 3 gün.
Ben çözümün sadece bu olacağını düşünüyorum. Çünkü şu anki kartelleşmiş ekonomik model bizi mahvediyor.
Hı hı.
3-5 market var. Her mahalleye girmişler. Kendi aralarında WhatsApp grubu kurmuşlar. İstedikleri fiyatı vuruyorlar. Siz de almak zorundasınız. Çocuğunuz süt istiyor yani isterse. Ha bugün Twitter'da vardı bir marka 15 lira olmuş, 16 lira olmuş. İstediğiniz kadar direnin yani. Yarın gittiniz markete süt 20 lira olmuş. Hayır mı diyeceksiniz çocuğunuz istediğinde?
Evet.
Belki 3 litre almayacaksınız ama 1 litre alacaksınız. Belki yarım litre ama almak zorundasınız.
Alacaksınız.
Bunun çözümü sosyal medya üzerinden örgütlenip boykot yapmaktır.
Uygun. Peki. Devam edelim efendim bir diğer paylaşıma.